Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt şekil 1'deki gibi kesiliyor. Daha sonra elde edilen parçaların kenarları şekil 2'deki gibi çakıştırılarak bir yüzünün alanı 16x kare santimetre kare olan kare şeklinde bir kağıt elde ediliyor. Buna göre başlangıçta verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şeklimizi incelediğimizde dikdörtgenin kısa kenarlarına A dersek, hemen kare üzerine yerleştirelim bu ifadeleri. Buradaki uzunlukların hepsi A'ya eşit olacaktır. Öyleyse şeklimiz kare olduğuna göre bu kenara da 2A diyebiliriz. Soruda bize ne verilmişti? Karenin bir yüzünün 16x kare santimetre kare olduğunu söylemişti. Hemen hesaplayalım. Karenin alanını nasıl hesaplayabiliriz? Bir kenarı 2A ise 2A'nın karesini alarak hesaplayabiliriz. Bu da neye eşit olacakmış? 16x kareye eşit olacakmış. 2A'nın karesini nasıl alırız? 2'nin karesi 4 ve A'nın karesi A kare 16x kareye eşit olacaktır. A'yı yalnız bırakmak istiyorum. Bölü olarak gönderebilirim. A kare eşittir 16x kare bölü 4 olacaktır. Sadeleştirmelerim olduğunu görüyorum. 16 ve 4'ü sadeleştirirsem 4'ü 4'e böldüm 1, 16'yı 4'e böldüm 4. Yani a kare eşittir 4x kare sonucuna ulaşabiliriz. A kare eşittir 4x kare olarak bulduğumuza göre her iki tarafın da karekökünü alacak olursak a kare a olarak çıkacaktır kök dışına. 4x kare de 4 2'nin karesi olduğu için 2 ve x kare de x olarak çıkacaktır. Öyleyse a'nın 2x'e eşit olduğunu bulabiliriz. Peki a 2x'e eşit olursa 2a kaça eşit olacaktır? Buradan da 2a eşittir 4x diyebiliriz. Yani karemizin bir kenarı 4x'e eşitmiş. Bize ne sormuştu? Karenin çevresinin uzunluğunu sormuştu. Hemen çevresini hesaplayalım. Çevre eşittir 4 çarpı 4x olacaktır bu kez. Öyleyse çevre eşittir 4 kere 4 16x olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı.